Demir TV sunar. Senaryo ve yönetmen Müslüm Demir. Saat 12.30 İstanbul Konfor. Saat 12.30 Nilüfer Turizm İzmir. Cizre İtimat. Saat 12.30 Muştur, Ankara, Kırşehir, Kayseri, Malatya, Elazığ, Bingöl, Muş. Saat 12.30 Cizre İtimat, VIP Turizm, BB Bas, VIP Turizm, İzmit, Adapazarı. Saat 12.30 Kamil Koç, BB Bas. Pamukkale, Uludağ Turizm. Saat 12.30 Van Gölü, Yalova. Özemniyet.